Merhaba arkadaşlar. Bugün size Bade için hazırladığım bebek evini tanıtacağım. Bugün Bade'nin doğum günü. Onun için annesinin sürprizi olan bebek evini yaptım. Şimdi bu videoyu daha önce çekiyorum tabii ki ama Bade'nin doğum günü olan tarihte yayınlayacağım. Doğum günün kutlu olsun Badeciğim. Evet, bir tane bebeğimiz var. Sarı sarı ve kıvırcık saçlı. Bade özel bir bebek evi olduğu için onun ismini arkası çift harflerle yazdım. Kapağımızda bir peri evimiz var. Zilimiz böyle, kapı tokmağı da çiçek şeklinde. Kalpli çıt çıtımızı açıyoruz ve bebek evimizle oynamaya başlıyoruz. İlk iki sayfamız yatak odası her zamanki gibi. Renklerimiz bebek mavisi ve bebek pembesi. Hem kedimiz hem de köpeğimiz var. Çünkü Bade bütün hayvanları seviyormuş. İki tane evcil hayvanın olmasını istedi. Evet. Hava kararmaya başladı. Yavaş yavaş akşam oldu demektir. Biz de bebeğimizi yatmaya hazırlayacağız. Önce ışığımızı açıyoruz. Ve bebeğimize geceliğini giydirelim. Yatağa yatırıyoruz. Ve önce tabii ki kitabını okuyacak. Kedisi ve köpeği geldiler. Onlar da hazırlar masal dinlemeye. Çok güzel bir masal kitabımız var ve Badeciğim masalını kedisine ve köpeğine de okuyor. Kendisi üçü beraber çok güzel masal kitabını okuyup bitiriyorlar. Ve artık uyku vakti geldi. Köpeğimizle kedimiz yan yana yataklarına yattılar. Işığımızı kapatıyoruz ve kızımız uykuya dalıyor. Yavaş yavaş sabah olmaya başladı. Güneş gökyüzünde yükseldi ve bizim de uyanma zamanımız geldi. Kızımız yatağını yapıyor ve banyoya geçiyoruz. Banyonun renkleri çok güzel oldu. Neon pembesi, fıstık yeşili tonlarında. Biraz da böyle bebek pembesi var. Ama böyle çok hoş oldu bence. Evet. İlk önce tuvaleti kullanıyoruz. Tuvaleti kullandıktan sonra sifonu çekmeyi unutmuyoruz. Ve ellerimizi lavaboda sabunla güzelce yıkıyoruz. Şimdi bebeğimizin geceliğini kirli sepetine atıyoruz. Ve biz de kızımızı yıkamak üzere küvete sokalım. Vücudunu ve saçlarını şampuanlıyorum. Güzelce köpürtüyorum. Temizliyorum bebeğimi. Ve Bade isterse banyosunun perdesini böyle açabilir. Biliyorsunuz artık bunu. Ben toplamayı tercih ediyorum.
Kızımız banyosunu yaptı. Hemen bornozunu giydiriyorum ki bu güzel saçlarını kurutmak üzere saç kurutma makinesine alıyorum. Önce bebeğimizin saçlarını tarayalım. Daha sonra da kurutacağız. Ve saçlarımızı kuruttuk. Evet, burada bir de diş fırçası ve diş macunumuz var. Biliyorsunuz ki normalde dişlerinizi yemeklerden sonra yatmadan önce tatlı şekerli bir şey yediğinizde zaten mutlaka fırçalamanız gerekiyor. Fırçalamamız gerekiyor. O yüzden şimdi göstereceğim ama bu dolabın içinde olduğu için. Birazcık diş macunu aldım diş fırçama ve bebeğimin dişlerini fırçalıyorum aynaya bakarak. Evet, kızımız temizlendi, saçlarını kuruttu, yaptı, dişlerini fırçaladı. Şimdi çamaşır odasına geçiyoruz ve kızımızın kirli sepetine biraz önce attığı geceliğini makineye attık. Birazcık deterjan koyalım, birazcık da yumuşatıcı koyalım. Düğmesine bastım ve çalıştırdım. Ben de şimdi Bade'nin bebeğinin giyeceği elbiseyi ütüleyeceğim. Dur bakayım. Şu elbise olsun. Madem ki. Ay. Evet. Bir de şapkamız var. Ben şapka da giydirmek istiyorum şimdi. Elbisemizi ütü masasına koyduk ve ütüledik. Tabii ki arkadaşlar bu tür ev işlerini asla kendimiz yapmıyoruz. Ya büyüklerimize yardım ediyoruz ya da büyüklerimizden yardım istiyoruz. Ütü ve yemek yapmak bizim işimiz değil çünkü. Evet, bebeğimiz elbisesi ütülendi. Bir de şöyle ona uyumlu füme beyaz şapkasını da giydirelim. Çok hoş oldu. Bornozumuz sadece nemli olduğu için onu astım. Çamaşırımız da bitmişti. Onu da asıyorum. Ve kızımızı kahvaltısını yapmak üzere mutfağa götürüyorum. Şapkamızı sonra takarız. Evet, kedisi ve köpeği de tabii ki de acıktı. Onların da mamalarını hazırlamıştım zaten buraya. Onlar kahvaltılarını yaparken biz de güzel bir kahvaltı hazırlayalım. Buzdolabındaki yiyecekleri de göstereyim. Daha sonra çok karışık oluyor. Bir ejder meyvemiz var.
Portakalımız var, limonumuz var. Burada lahanamız var, karnabaharımız var. Patlıcan, havuç, yeşil elma, domates, hamburger malzemeleri, balık, kola, süt, peynir ve yumurtamız var. Ama buradaki her şeyi Bade isterse çoğaltabilir. Nasıl çoğaltabilir? Kağıttan, kartondan veya evalardan yaptığı küçük yiyecek parçalarıyla bu buzdolabını doldurabilir. Veya market broşürlerinden, değişik malzemelerden kestiği, çizdiği her şeyi dolabına koyabilir. Yemek olmasını istediği her şeyi yapabilir. Tabii ki burada sizler de kağıttan defter veya defterlere, sadece defterlere çizerek yaptığınız bebek evleriyle de oynayabilirsiniz. Çocukken ben de yapıyordum çünkü. Ve çok güzel oluyordu. Eminim sizinkiler de güzel olacaktır. Bana yolluyorsunuz bazen videolarınızı ve çok hoşuma gidiyor. Instagram'da da yayınlıyorum bunları. O yüzden defterlere kendi ve bebek evlerinizi çizebilirsiniz. İlla keçeden bebek evinizin olması gerekmiyor arkadaşlar. Defterin bir sayfasına yatak odasının bir bölümünü çizebilirsiniz. Karşıdaki sayfaya gardırobunuzu çizebilirsiniz. Banyo sayfasını ayrıca kuru boyalarınızla istediğiniz renklerde boyayıp oynama özgürlüğünüz de var. Sizin yaratıcılığınıza kalmış. Eminim çok güzel şeyler yapacaksınızdır. Ve bana videolarını yollarsanız yayınlayabilirim. Evet, şimdi kızımız, çok konuştum, çok acıktı. Ona güzel bir kahvaltı hazırlayalım. Önce çayını yapacağım. Ve bir de dur. Yeşil çayımızı da alalım, şöyle koyalım. Ondan sonra yumurtamızı yapıp koyacağız. Birazcık zeytinyağı koydum. Yumurtamı kırdım ve altını açtım. Kızımız çayını bekliyor. Ben de kahvaltı tabağını hazırlayayım. Birazcık peynir koydum. Domates koydum. Onun dışındaki şeyleri koymama gerek yok. Yumurtam pişti. Hemen buraya tavamı temizleyip koydum. Yeşil çayımı demlemek için sıcak suyu da koyuyorum. Ve çayım hazır. Birazcık çay içelim. Çatalımızı alalım. Ve biraz domates, peynir, yumurta. Ekmeğimiz de var burada. Ekmek de isterse yiyebilir Badeciğim. Bu da ekmeğimiz. Kahvaltımızı yaptık. Minnoşlarımız da karınlarını doyurdu. Ve mutfakta başka şeyler de var. Onları da anlatayım hadi. Dediğim gibi burada her şey sizin yaratıcılığınıza kalmış arkadaşlar. İlla buradaki gibi olması, şu domatesi şuraya koyalım. Buradaki gibi olması gerekmiyor. Yani siz de kendi yaratıcılığınızla çok güzel bebek evleri yapabilirsiniz. Fırında bir pizzamız var.
Burada bir çiçeğimiz var. Masamızı çiçekle süsleyebiliriz. Saatimiz buzdolabının üstünde. Burada limon reçelimiz var. Makarna kavanozumuz var. Burada da çilek reçelimiz var. Mutfağımız böyle arkadaşlar. Şimdi minnoşları odaya gönderelim. Biz de devam edelim. Evet, geldik kuaför sayfasına. Sadece bu saçlı oyuncağımızı düşünmemiştiniz herhalde. Değişik bir sürü saç modelimiz var. Onları da deneyelim. Şimdi bir kuaför sandalyemiz var, koltuğumuz var. Buraya oturacak kızımız. Şuradaki lavaboda saçlarını yıkatacak. Daha sonra aynanın önüne geçecek. Ve kuaförde buradaki saç modellerinden birini isteyecek ve deneyecek. Mesela burada bir saç modelimiz var. Lacivert, iki yandan bağlamalı. Böyle yaptırabilir. Veya turuncu, iki yandan böyle dalgalı olmuş, kıvırcık olmuş, böyle yaptırabilir. O turuncunun sadece kahverengiye boyanmış modelini yaptırabilir. Veya lila tonlarında bir saç yaptırabilir ki bu elbiseyle çok yakıştı bence. Ya da siyah uzun dalgalı saç yaptırabilir. Bence bu elbiseye daha çok uydu bu saç. Saçımızı seçtik. Saçımızı yaptırdık daha doğrusu. Burada tabii ki kuaför malzemelerimiz var. Tarağımız, makasımız ve küçük bir el aynamız var. Saçımızın arkadan nasıl göründüğüne de bu aynayı kullanarak bakabiliriz. Ve küçük bir yolculuğa çıkıyoruz arkadaşlar. Neresi diyeceksiniz? Tabii ki en sevilen sayfalarımdan biri olan Paris'e gidiyoruz. Kızımız Paris'te küçük bir tur yapacak. Ve biliyorsunuz ki Paris'in, Fransızların tatlıları çok meşhur. O yüzden bir pastane yaptım. Tatlılarımız burada. Tatlılarımızı yerken Eyfel Kulesi manzarasını seyredeceğiz. Ve bu güzel vişneli cupcake'in tadına bakacağız. Lila kremalı veya kavunlu kremalı cupcake'in tadına da bakabiliriz. Ya da iki renk kremalı vişneli cupcake'in tadına bakabiliriz. Kızımız burada tatlılara doyacak. Paris'in güzel manzarasını, Eyfel Kulesi manzarasını izleyecek ve güzel bir gün geçirecek. Evet, Paris'ten geliyoruz Sihirli Orman'a. Sihirli Orman'da biliyorsunuz hayvanlar saklambaç oynuyorlar. Bade de onlara katılacak. O yüzden buradaki hayvanlarla tanışmamız gerekiyor. Ama o da ne? Bu çiçeğin içinde bir şeyler var. Bakalım neymiş?
Au, merhabalar. Ben orman perisiyim. Çiçeklerin içinde saklanıyorum. Evet. Merhaba Badeciğim. Merhaba orman perisi. Buradaki hayvanlarla tanıştırmasını istiyorum. Ve orman perisi de Bade'nin ormandaki diğer hayvanlarla tanışmasını sağlıyor. Bu ormanlar kralı aslan. Burada pembe tüylü, pembe dikenleri olan bir kirpimiz var. O da saklanmış. Burada bir geyiğimiz var. O da çam ağaçlarının arkasına saklanmış. Şurada saklanmayı pek becerememiş çünkü kırmızı kabuğu her yerden belli oluyor. Bir uğur böceğimiz var. Çimenlerin içinde duruyor. Ve şurada da sevimli, pörtlek gözlü bir kırk ayağımız var. O da böyle ağacın arkasına saklanmaya çalışmış. Aslında çiçek onu kapatıyor birazcık. Evet. Bütün hayvanlarla tanıştık. Onlarla çok güzel saklanmacımızı da oynadık. Ve ormandan ayrılacağız. Ama tabii ki sadece çocuklar görebiliyor orman perilerini. O yüzden orman perisinin tekrar saklanması gerekiyor. Herkesin görmemesi lazım. Evet, bu arada şapkamızı takmayı unutmuşum. Şöyle takayım. Bakın bakalım. Böyle daha güzel oldu. Evet. Geldik son sayfamıza. Son sayfamızda Hawaii'ye gidiyoruz arkadaşlar. Hawaii'de küçük bir tatil yapacağız. Daha doğrusu tatilimizin son gününde Hawaii'de olacağız. Ne yapacağız? Tabii ki denize gireceğiz. O yüzden bebeğimiz mayosunu giyiyor. Ve surf tahtasına binecek. Güzel dalgalı denizde. Şöyle güneşten görelim. Denizin dalgalarını görüyorsunuz. Burada surf yapacağız. Ve burada bir de papağanımız var. Parmak kuklası şeklinde tabii ki de. Çünkü ben parmak kuklalarını çok seviyorum arkadaşlar. Ve bence bebek evlerinde çok eğlenceli şeyler yapabiliyorsunuz parmak kuklalarıyla. Evet, parmak kuklamız bir papağan. O da Hindistan cevizi ağacının orada etrafı seyrediyor. Sörfümüzü yaptık. Ve bir etkinliğimiz daha var burada. Hawaii sayfası bayağı dolu dolu. İçinde bir sürü şey yapabileceğimiz bir sayfa. Güneşimiz de cırtlı çıkabiliyor. Evet, Hawaii'de tabii ki denizde tropikal balıklar oluyor. Normal böyle bizim denizlerimizdeki balıklar gibi değil. Orada hamsi olmuyor mesela. Orada böyle ne bileyim pembe renkli deniz atı oluyor. İşte fıstık yeşili ve neon pembe tonlarında balıklar oluyor. Çünkü tropikal balıklar böyle. Ve biz de balıklarımızı buradaki olta yardımıyla tutuyoruz. Tabii ki biliyorsunuz benim balıklarım var. Ve ben balıklara kıyamıyorum. Onları denize geri attık.
Yani kedilerim var, balıklarım var. Hayvanları çok seviyorum arkadaşlar. Umarım sizler de çok seviyorsunuzdur. Evet, Hawaii'de tabii ki hala bitmedi işimiz. Şimdi bu bilgi çok eğlenceli. Çocukken ben böyle denize gittiğimiz zaman deniz kenarında sahilde dolaşırken deniz kabuklarını bulmaya çalışırdım. Deniz minaresi bulmaya çalışırdım. Ve istiridyelerin içinden inci çıkacağını düşünürdüm. Çünkü bazı istiridyelerin içinde gerçekten inci bulunuyor. Ama tabii ki Antalya sahillerinde içinde inci bulunan istiridyeyi bulamadım bugüne kadar. Ama Hawaii'de buluyoruz. İstiridyenin içinde bir incimiz var. Pırıl pırıl parlıyor böyle. Evet. Maceramız sona erdi. Hawaii'deki istiridyenin içindeki inciyi de bulduktan sonra evimize geri dönüyoruz. Kıyafetimizi tekrar giydik ve artık vedalaşma zamanı. Doğum günün tekrar kutlu olsun Badeciğim. İnşallah çok uzun, çok güzel, çok başarılı ve mutlu bir ömrün olur. Evet arkadaşlar, benimle birlikte Bade'nin bebek evini oynadığınız için ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. İsterseniz beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Oradaki ismim de Banu Boom. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Her pazar video yayınlamaya çalışıyorum. Bazı pazarlar çok yoğun oluyorum. Çünkü çok fazla kitap yapmam gerekiyor ve vakit bulamıyorum. Çünkü kitapların videolarının editlenmesi çok uzun sürüyor. Evet. Umarım bu pazarda bir video yayınlayacağım vakit bulabilirsem. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.